Perde alır kapatırız diye düşünüyorum.
Bas bas. Hoppa hoppa. Dönüş ters oldu. Evet, devam. Bravo bravo bravo. Hoppa, evet. Aferin. Hop. Tamam, yeşil var var. Tamam. Ama şimdi. Tamam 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 haydi.
Perşembe günü Menemenspor'la oynayacağız. Cuma günü sabah bir antrenman yaptıktan sonra bir koşu antrenmanımız var. Ondan sonra da e, iki günlük e, bir izin vereceğiz arkadaşlarımıza. Pazartesi gününden itibaren de İzmir'de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Zaten maç haftasına giriyoruz. Ondan sonra lig hazırlıklarımıza hazırlıklarına başlayacağız. Altay'ın zaten genetiğinde var genç oyuncu yetiştirmek. E, son transferi biliyorsunuz. E, çok genç kardeşimizi Avrupa'ya gönderdik. Bunlar güzel şeyler. Gene gençler alttan gelecek. Kadromuzda da var ama e, aynı şekilde kadromuzda çok tecrübeli arkadaşlarımız da var. Çünkü bu sene Altay'ın hedefleri farklı. Bu hedefler doğrultusunda çok e, tecrübeyle gençliği birleştiren bir e, karma içerisinde bir ekip oluşturmaya çalıştık. Çalışıyoruz. Daha hala eksiklerimiz var. Bu eksiklerimizi de inşallah lige, lige kadar tamamlarız. Gerçekten çok zorlu bir lig olacak. Yani şimdi tabii ligden düşmenin olmaması, oradan takım gelmemesi bu grubu sanki dışarıdan kolaymış gibi falan gösteriyor. Hiç öyle bir şey yok. Gerçekten çok zorlu müsabakalar oynayacağız. Bizi de favori gösteriyorlar ama bunlar güzel şeyler fakat futbol sahada oynanıyor. Bu nedenle çok dikkatli, çok ciddi olmalıyız. Gerçekten çok zorlu bir lige başlayacağız. Bu anlamda çalışmamız burada çok yüklü oldu. Ee, bunun bilinci içerisinde çalışıyoruz gerçekten. İnşallah e, Büyük Altay camiasına yakışır bir şekilde sahada oluruz. Sezon sonunda mutlu sona ulaşırız ama hiç kolay değil işimiz. Zorluğunu biliyoruz ama e, zorlukların üstesinden gelmek için kuvvetli olmanız lazım. Gereken kuvveti de burada topladığımızı düşünüyorum. Toplamaya devam ediyoruz.